Her dakika milyonlarca yuan değerinde ürün farklı ülkeler arasında alınıp satılıyor. Bu da devasa bir ticaret ağı oluşturuyor. Ancak bu alışveriş her zaman pürüzsüz değil. Farklı ülkelerden farklı kriterler ve yapay sınırlar alışverişin yapılmasını engelleyen görünmez bir duvar gibi yükseliyor. Kuşak ve yolun ortak inşası işte bu ticari engelleri kaldırarak küreselleşme adımlarının kusursuz bir şekilde atılmasını amaçlıyor.
我们要促进贸易和投资自由化、便利化，旗帜鲜明反对保护主义，推动经济全球化朝着更加开放、包容、普惠、平衡、共赢的方向发展。
Çin'de bir söz vardır. Gümrük vergisi azaltıldığında ve ulaşım sıkıntıları giderildiğinde ülkeler arasındaki bağlanırlık derinleşir. Çin, kuşak ve yol ortaklarıyla birlikte el ele vererek politikalar ve kriterler arasındaki bağlanırlığı güçlendirmekle ticaret ve yatırımın serbestleştirilmesi ve kolaylaştırılmasını hızlandırmaya çalışıyor. Son 10 yıl içinde kriterlerin standartlaştırılmasıyla demiryolu yeniden canlandırıldı. Çin'le Avrupa arasındaki yük tren seferleri yoğunlaştı. Binlerce kilometrelik yolculuk, farklı ülkeler, farklı demiryolu örgütlerine bağlı kurallar.
The first time that we heard that someone said, oh, we will come by train from China, we said, oh, interesting idea, are they crazy?
Kuralların koordine edilmesi yeni demiryolu hatları inşa etmek kadar zor. Çin'le demiryollarının geçtiği diğer ülkeler arasında tesis edilen yeni işbirliği mekanizması, Çin'le Avrupa arasındaki tren seferlerinin gerçekleştirilmesine ivme kazandırdı. Avrupa'nın 25 ülkesinden 210 kentine ulaşılan yeni tren hatları Çin'in 110'dan fazla kentine bağlanıyor. Uzun geçmişe sahip Avrasya kıtasında yepyeni bir ticaret ağı oluşturuldu. Son 10 yıl içinde sistemlerdeki yenilikler ticaret tarihindeki ilkleri yarattı. Kuşak ve Yol kapsamında doğan Çin Uluslararası İthalat Fuarı 5 kere başarıyla düzenlendi. Bu, dünya genelindeki ilk ithalata odaklı bir devlet fuarı.
China, and it's very responsible by China. And part of that is by having the import show. Therefore, China has shown in the real world that it's interested in two-way trade.
Binlerce firmanın on binlerce malının Çin'e ihracat talebine karşı Çin, onlarca teşvik politikasıyla piyasasını açarak gelişme kazancını paylaşıyor.
Son 10 yıl içinde ekonomik ve ticari normların standartlaştırılmasıyla dünyadaki en büyük serbest bölge olan Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık gerçekleştirildi. Çin, Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklıkla ticari kriterlerini standartlaştırdı ve piyasaları açıp duvarları kaldırarak bölgeye refah getirdi. Çinlilerin sofralarındaki ASEAN ülkelerinden gelen meyveler 10 yıl önce 53 çeşitken bugün 73 çeşide yükseldi. Bunun yanı sıra Çin'de yeni enerjili otomobiller ASEAN piyasasına girip yerel halkların yaşam tarzlarını değiştiriyor.
เพราะว่ารถ EV จากจีนเนี่ยในราคาที่ถูกกว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ดีครับผม
Kuşak ve Yol ortak inşası ticareti daha pürüzsüz hale getirdi. 2013 yılı itibariyle Çin'le Kuşak ve Yol ülkeleri arasındaki ihracat ve ithalat hacmi yılda ortalama %6.4 artarak 19 trilyon 100 milyar doları buldu. Yeni ekonomik ve ticari fırsatlar sağlayan Kuşak ve Yol, daha fazla insana güzel bir yaşam olanağı sunuyor.